Merhaba sevgili seyirciler, Meriç Köyatası YouTube kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, ben bugün bir iktisatçı olarak ve bir ekonomi gazetecisi olarak Muğla Akbelen'le orman katliamı, anayasa ihlali ve insan hakları ihlali üzerine Limak ve İçtaş şirketleri başta olmak üzere Türk kapitalistlerinin nasıl sahte çevreci olduklarını, bu sahte çevrecilikleriyle neyin peşinde olduklarını, milyar dolarları nasıl hibe olarak indirmeye peşinde olduklarını açıklamaya çalışacağım. Şimdi ilk öncelikle bu Muğla Akbelen'de, Milas Muğla Akbelen ormanlarında yaşanan devlet destekli orman katliamını, anayasa ihlalini ve insan hakları ihlalleri şiddetle protesto ediyorum. Şiddetle kınıyorum ve Türk devletine böyle bir şeyin yakışmayacağını üzülerek, esefle görüyorum ve protesto ediyorum. Devletimi protesto ediyorum. Jandarmamı, polisimi protesto ediyorum. Valimi protesto ediyorum. Kaymakamı protesto ediyorum. Anayasayı ayaklar altına aldılar. İnsanların haklarını ayaklar altına aldılar. seksen beş yaşındaki kadınların, nineleri yaşındaki, büyük anneleri yaşındaki kadınların, adamların üzerlerine tomalarla, biber gazlarıyla saldırdılar. Utanmazca. Ne uğruna? İki tane şirketin, iki tane şirketin üç kuruş, üç kuruş demeyeyim de daha tabii benim vicdanıma göre üç kuruş ama o iki tane şirketin doymak bilmez kar hırsıydı. Peki devlet bunun neresinde? Ne arıyor devlet orada? Ve anayasasına rağmen bunu yapıyor. Ama şimdi bakın bu şirketlere dön baktığımızda Limak'a da İçtaş'a da. Bakın sadece dört yıllık kömür karşılığında, bırakın dört yıllık kırk yıl bile olsa hayır da sadece dört yıllık kömür karşılığında bir orman katlediliyor. Fakat bu Limak'ın ve İçtaş'ın ve tabii bir yığın büyük sermaye TÜSİAD üyesi ve tabii TOBB'un büyük irili ufak, irili iri şirketleri, ufak demeyelim, iri şirketlerin internet sayfalarına girerseniz hepsi senden benden çevreci. Hepsi ama. Gidin bakın böyle hepsinin internet sayfalarında sürdürülebilirlik diye bir de böyle fiyakalı bir laf bulmuşlar. Sürdürülebilirlik diye, yeşil enerji diye. Hepsi bunun peşinde. Allah Allah. Hem orman katledeceksin, hem anayasayı çiğneyeceksin, hem vicdanları sızlatacaksın, hem de çevreci olacaksın. Biz yeşil enerjiciyiz diye bağıracaksın. Kime karşı? Dış dünyaya karşı. Niye? Çünkü dış dünyada bunların göz diktiği avanta krediler var. Şimdi onları anlatacağım. Onları anlatacağım.
Şimdi de, şunu da söyleyeyim. Bu Gökova Termik Santralı, yani bu şirketin olduğu yer Muğla'da, Milas, iki termik santral var. Biri Gökova Körfezi'nin dibinde Kemerköy yani termik santralı, öbürü de on beş kilometre yukarı, yukarıda e, Yeniköy Termik Santralı. Bu iki şirketin iki santralı var. Bunun için e, kömür çıkartıyorlar. Ben bu santrallar yapıldığı zaman bin dokuz yüz doksan iki yılında çok dehşetli bir kampanya yapmıştım. Bu, e, saldır, saldırılara karşı, çevre saldırısına karşı. Onu da konuşmanın sonunda bu santrallerin hikayesini anlatacağım. O kampanya sonucunda da bin dokuz yüz doksan iki yılında hem e, C S Derneği'nden hem de Hürriyet'ten hem Türkiye'de hem dünyada yılın çevrecisi seçilmişti. Bu da onun belgesi bin dokuz yüz doksan iki yılında. Şimdi gelelim bizimkiler niye çevreci gözüküyor. Şimdi hem orman katledeceksin hem çevreci olacaksın. Şimdi iki bin on bir yılında, daha doğrusu esasında iki bin on beş iki bin on dokuzda da başlıyor ama iki bin on dokuz Avrupa Birliği ile iki bin yirmi bir yılı G yedi zirvesi, biraz önce iki bin on bir dedim, özür dilerim. iki bin yirmi bir G yedi zirvesi neoliberalizmin ve emperyalizmin bir dönüşüm zirveleridir. Çünkü iki bin sekizde önce bir neoliberal sistem Wall Street kriziyle kayalara çarptı. Bir de iki bin dokuzda. Şimdi neoliberal sistemin ana amacı uluslararası finans kapitalin çevre ülkeleri borçlandırması. Onlara kredi verecek, borçlandıracak ve tabii ki mal ticareti ve borçlandırarak yine kendi müteahhitlerine o, o ülkelerde yatırım yaptırmak. Şimdi sistem çöktüğü için iki bin önce çevre kirliliği nedeniyle de Avrupa Birliği ülkeleri ya çevreye ve gezegene karşı sorumluluklarımız var dedi. iki bin yirmi birde de G yedi ülkeleri bunlar İngiltere'nin güneyinde Cornwall kasabasında toplandılar ve yeni kararlar aldılar. Kararların bir tanesi neoliberal düzende başta Amerika olmak üzere kapitalist sistemi tehdit eden İngiltere'yi nasıl frenleyebiliriz? Bununla ilgili kararlar var. Öbürü de artık uluslararası finans kapitale yeni kredi pazarları açılması lazım. Onun için de ne yapabiliriz? Buldular yeşil enerji. Yeşil enerji fonlarıyla e, dünyaya yeni finansman e, açmak dünya ülkelerine ve borçlandırmayı devam ettirmek. Çünkü kapitalizmin, emperyalizmin geldiği aşama şimdi. Yani birinci aşama git işgal et, ikinci aşama mal sat, üçüncü aşamada kredi ver mal sat aşaması. Dolayısıyla <clears throat> kredilendirme e, peşinde koşuyorlar ve yeşil enerjiyi buldular. Şimdi burada yeşil enerjide neler var? Öyle notlara bakıyorum. Birinci, tabii yeşil mutabakata gitmede onun içinde bir yığın bir şey var. İşte yenilenebilir kaynaklar, geri dönüşümlü kaynaklar kullanmak, ambalajlar, sıfır atıklar vesaire ama birinci hedef, birinci hedef kömür ve kömüre dayalı elektrikten vazgeçmek. Hedefte kömür var ve iki bin otuz yılına kadar dünyadaki kömür emisyonunu yüzde elektrik santrallerindeki kömür emisyonunu yüzde elli düşürmek, iki bin elli yılında da tamamen ortadan kaldırmak. Böyle bir hedef var. Ve kömürden yenilenebilir enerjiye geçiş için G yedi ülkelerinde iki bin yirmi beş yılından itibaren, yani şeyden iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikide hemen bir sekiz buçuk milyar dolar ve on milyar dolarlık bir kaynak ayırmışlardı ama iki bin yirmi beş yılından itibaren özellikle gelişmekte olan ülkelere ve yoksul ülkelere yüz milyar dolar kredi ayırdılar. Bunun bir kısmı karşılıksız, bir kısmı kredi şeklinde. yüz milyar dolar. Yani siz gelişmekte olan ülke olarak gideceksiniz, başvuracaksınız. İşte biz kömürden elektrik üretiyoruz. İşte sizin hedefleriniz doğrultusunda bu elektrik enerjisini, kömür santralini kapatacağız, şuna dönüştüreceğiz. Bize para ver abi. yüz milyar dolar. Şimdi bizimkiler bunun peşinde oldukları için bütün sayfalarında, internet sayfalarında şirket olarak, grup olarak, holding olarak nasıl dünyayı sevdikleri, nasıl çevreci olduklarını aman aman bir yani görseniz, okusanız kendinizden utanırsınız ya biz çevreci değiliz diye. O denli, o denli böyle arsızca ama profesyonellere yazdırılmış arsızca bir böyle yani akan böyle akan şey var. Çevreci mesajlar var. Ama sahte, sahte. Şimdi bitmedi. Bu yüz milyar dolar G yedi ve Dünya Bankası, Amerika o, o tarafta. Bir de Avrupa'nın iki bin on dokuz yılında, e, Avrupa Birliği'nin iki bin on dokuz yılında aldığı kararlar var. Yeşil mutabakat. Burada da tabii yine birinci sırada hedef kömürden vazgeçmek. Kömürden vazgeçmek, yeşil mutabakat. Orada üstelik ikili bir sistem var. Yani hem kömürden vazgeçeceksiniz. Bunun için size hem hibe krediler veriyorlar, hem düşük faizli krediler veriyorlar. Hem de kömürden vazgeçmeniz yetmez. Öncelikle bazı sektörler belirlediler ama daha sonra giderek genişleyecek. İşte demir, çelik, çimento vesaire, işte alüminyum içeren bütün bu ürünler önce ama sonra her şey. Bu ürünleri siz ülkenizde üretirken Kömüre dayalı elektrik enerjisi üretmediğinizi belgeleyeceksiniz ve ancak bu şekilde Avrupa Birliği'ne ihracat yapabileceksiniz. Aynı şey tekstil ürünleri için de geçerli. Yani siz Türkiye'de ben Avrupa Birliği'ne işte gömlek satacağım, elbise satacağım, mobilya satacağım, onu satacağım diyorsanız ilk önce ürettiğiniz ürünü kömüre dayalı bir elektrik enerjisiyle üretmediğinizi belgeleyeceksiniz. Belgelemezsen önce vergi var, sonra yasak var. Satamazsın. Böyle bir iki bin on dokuz. Peki ne diyor Avrupa Birliği bunun için? Diyor ki evet diyor, ben size bunu zorluyorum. Zorluyorum ama notları koyuyorum böyle. Zorluyorum ama size de kolaylık sağlayacağım. Kömürden vazgeçin. Hem elektrik enerjisi üretiminde hem de diğer sektörlerde yenilenebilir enerjiye yatırım yapsınlar. Ne yapmışlar bunun için? iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi yedi yılları arası için. Bakın iki bin yirmi birde başlayan ve iki bin yirmi yedi için ayırdıkları kaynaklar var. Mesela Avrupa Birliği I P A fonu. Avrupa Birliği I P A fonu on dört milyar avro koymuş. Ya diyeceksiniz ki ya şimdi bu bizim iki tane şirket zaten on dört on beş milyar belki daha fazla milyar dolarlık ihaleleri Türkiye'den alıyor. İşte on dört milyar avro keser mi bunları? Ya onlar yani beş yüz milyona da gidiyorlar, bir milyona da gidiyorlar. Onlar için büyük büyük fark etmiyor. Ama Avrupa Birliği A P A fonu on dört milyar avro, avro ayırmış yenilenebilir enerjiye geçiş için hibe veya çok düşük faizli kredi veya yarısı hibe yarısı düşük faizli. Ama turbun büyüğü öbür tarafta. Bir tane daha fon var. Avrupa Birliği'nde Ufuk Avrupa Fonu diye. O da iki bin yirmi bir iki bin yirmi yedi arasında yenilenebilir enerjiye ve Avrupa Yeşil Mutabakat'a ulaşılması için Türk firmalarında bundan faydalanabilecek doksan beş nokta beş yani yüz milyar doların üstünde kaynak ayırdı. iki bin yirmi bir iki bin yirmi yedi yani bugün, bugün bu Limak ve İçtaş. Ya bakın biz, e, böyle kömür çıkarmak için, elektrik enerjisi üretmek için kömür çıkarmak istiyoruz. Kömür çıkarmak için ormanı yok ediyoruz. Biz bundan vazgeçebiliriz. Başka alanlara yatırım yapalım. Ama siz de bize böyle bir hibe kredisi verin. Biz bundan hemen vazgeçebiliriz diyebilirler. Deyip de para da alabilirler. Onu da söyleyeyim. Deyip de para alabilirler. Yani bu şeyin, e, Orman katliamının arkasında belki böyle bir pazarlıkta yatabiliyor. Ama biz de oturup yazı yazacağız herhalde. Biz derken bir yığın çevreci Türkiye'de kuruluş var. Oturup Avrupa Birliği fonlarına bir yazı yazmak lazım. Bu şirketler böyle çevre düşmanı, kömür aşığı, orman düşmanı, bunlara prim vermeyin. Bir de sadece sadece bunlar değil, bütün TÜSİAD'ı, bütün büyük sermayeyi de böyle şikayet etmek lazım. Çünkü hepsi aynı numarayı yapıyor. Bir de bu Avrupa Birliği'nin, şimdi burada kömür ve kömüre dayalı elektrik üretiminden bahsediyoruz. Bir de Avrupa Birliği'nin ormansızlaştırmaya karşı yaptırımları var. Ormansızlaştırma. Şimdi ormansızlaştırmanın da sebeplerini, nedenlerini tespit etmişler ve o sektörlere, tespit ettikleri sektörlere yaptırım uyguluyorlar. Ama gariplerin aklına hiçbir şekilde yani niye ormansızlaştırılır, kömür çıkarmak için ormansızlaştırma aklına gelmiyor. Çünkü kömürle mücadele ediyoruz diye. Diyor ki ormansızlaştırmaya neden olan ekonomik faaliyetler yazmış Avrupa Birliği. Bir, palm yağı üretimi. İki, sığır üretimi. Sığır üretimi. Efendim, soya üretimi. E, ahşap ve ağaç ürünleri üretimi. Kakao üretimi. Kakaoya bağlı olarak kahve üretimi, çikolata üretimi. Eğer bu ürünleri üretiyorsanız ve Avrupa Birliği'ne ihraç edecekseniz bize bir belge vermek zorundasınız. Ben bu ürünü üretirken, yani sığır üretirken, sığır üretirken veya kahve üretirken veya bu çikolatayı üretirken ormansızlaştırmaya neden olmadım diye bir belge koymak zorundasınız. Yoksa ya vergi ödüyorsunuz ya da Avrupa'ya ihracatı unutuyorsunuz. Şimdi <laughs> adamlar tabii aklına gelmiyor ki ormansızlaştırma, yani kömür çıkarmak için ormansızlaştırma olur mu yani? Böyle bir vahşilik, gaddarlık olur mu? O eskide kaldı. Çünkü eskiden kendileri yapmıştı ama artık bu çağda olur mu? İki, bizde ormansızlaştırma nedeni nedir? İşte bir kömür madeni, diğer madenler, işte altın madeni, işte magnezyum, bakır vesaire. İki, otel yapmak. Şimdi esasında Limak'ın da bir yığın oteli var şeyde, Akdeniz kıyısında. Şimdi Türkiye'deki çevrecilere düşen şey hem Avrupa Birliği fonlarına hem de Avrupa Birliği'ndeki bütün tur operatörlerine mektup yağdırmak. Bunlara turist de göndermeyin. Bunların kredi başvurularını da kabul etmeyin. Çünkü bunlar sahtekar. Bu kadar. Sahtekar. Türk şirketleri böyle, maalesef böyle. Hem anayasayı çiğniyorlar.
Hem Avrupa Birliği ile ilgili kuralları çiğniyorlar, hem sizin kredi şartlarınızın kurallarını çiğniyorlar. Ama sayfalarına koydukları öyle yok ya şu mutabakat metni. Sonra bir iki tane danışman firmaya. Bir de böyle bir danışman firmalar var. Çevre adına denetim yapan, hepsi arpalığını toplayan. Onlara raporlar hazırlatıp, Avrupa Birliği'nden de yemleniyor bu firmalar. Onlara raporlar hazırlatıp, aa, uygundur belgesi alıp krediyi lüpletecekler. Bunların niyeti bu. Şimdi benim e, bu yani bizim kapitalistlerin, bizim kapitalistlerin niye çevreci olduğuna dair anlatacağım kısaca bu. Ama biraz da bu Akbelen ormanlarındaki katliam hakikaten içimi çok acıtıyor. Onların üstünde durmak istiyorum. Bu bin dokuz yüz, ben doksan bir sonunda buraya, bu iki termik santrala karşı büyük e, kampanya başlatmıştım ama bunlar esas bin dokuz yüz seksen beş seksen altı yıllarında yapılmıştı. O zaman büyük bir kampanyalar vardı. Ben o zaman askerde olduğum için katılamadım o kampanyalara. bin dokuz yüz doksan bir yılında, şimdi bakın bu bir inat uğruna oldu. iki bin, ama bin dokuz yüzlü yıllar, bin dokuz yüz doksanlı hatta seksenli yıllarda e, bazı şirketlere işte kaymaklı e, ihale vermek için oraya termik santral kurulma kararı alır, alındı Yeniköy'e ve o sırada o santralı yapanlar da aşağı Gökova Körfezi'ne kendilerine bin tane ev yapmaya kalktılar. O bin evin yapılmasını protesto etti çevreciler. Bunun üzerine Turgut Özal inat etti ve yukarıda yapılacak beş ünitelik santralın üç ünitesini Gökova Körfezi'ne indirdi. Bir inat uğruna yapıldı. Daha sonra aradan yıllar geçti. <clears throat> Turgut Özal bugünkü Cumhurbaşkanı'nın Okluk'ta bir koy kapadı ya kendine, saray yaptı, yazlık saray. O yazlık sarayın arazisi, arsası o zaman yüz kırk metrekare, onun üstünde bir tane eski uyduruk bir ev vardı. O zaman e, Turgut Özal'a yazlık ev diye tahsis edildi. Yani Cumhurbaşkanlığı yüz kırk metre. Ama Cumhurbaşkanı giderken de Cumhurbaşkanı Genel Sekreteri, bürokratlar karavanlarla gidiyordu. Bir tek ağaç kesilmedi. Ama bu Okluk koyu da tam bu Gökova Termik Santralı'nın o üç yüz metre bacası çıkan termik santralın tam karşısında.
Arada altı mil veya sekiz mil mesafe var. altı altı buçuk mil. Oradan görülüyor yani. Oradan görüyor bacayı. Bacanın dumanını da görüyor Özal. O zaman pişman olduğunu Can Pulak'a söylüyor çevre danışmanı. O da gazeteci abimizdir. Ya biz yanlış yaptık galiba diye. Ama bir inat uğruna yapıldı. Neyse bin dokuz yüz doksan bir yılında iktidar değişikliği oldu doksan bir seçimi sonucunda. Ee, Anavatan Partisi kaybetti. Süleyman Demirel başbakan oldu. Erdal İnönü de başbakan yardımcısı. Ben de o zaman Hürriyet Gazetesi'nin ekonomi servisinin müdürüydüm. Üç tane sayfam vardı bana ait. Üç sayfadan bir tanesini kırk beş gün boyunca Gökova Termik Santralı'nın ve oradaki kömürlerin, yani şu andaki bu olunan yere kapatılması için mücadele ettim. Eylemler yaptım, mitingler düzenledim. Mitinglere işte Türkiye'nin dört bir yanından çevreciler katıldı. Ve bunun sonucunda tabii o zamanın parasıyla dokuz yüz elli milyar, milyon dolara mal olmuş. Yani bugünün parasıyla kim bilir kaç milyar dolar. Santral. Süleyman Demirel bana dedi ki vallahi dedi bu kadar mal olmuş. Yani bu yatırımı da ben yapmadım. Eski yani zamandan geldi. E kapatamayız, sokağa da atamayız. Ama çevreyi kirletmesini önlemek için o zamanın parasıyla bakın dokuz yüz elli milyona iki yüz elli milyon dolarlık filtre koydurduk. Hiç olmazsa başarı budur diye. Ve ama o santralın ömrü de o zaman otuz yıldı çevresindeki kömürler. otuz yıl sonra o kömürlerin ömrü bitiyordu. Ve bin dokuz yüz doksan bir iki bin yirmi bir bitti kömür. Bitti. Santralın ekonomik ömrü de bitti. Santralın şu anda kapanması lazım. Şimdi çıkaracağız dedikleri kömürle o iki santralı sadece dört yıl daha çalıştırabilirler. Ya da ithal kömürle çalıştırmak lazım. İthal kömürle çalıştırılırlarsa maliyetleri yükselecek. Ama ve karları düşecek. Zarar yok. Kar var yine. İthal kömürle de çalıştırmıyorlar. Üstelik ithal kömürün, ithal kömürün, ithal linyit santrallarda kullanılan ithal linyit kömürün e, enerjisi bizim oradan çıkacak e, linyit kömürünün enerjisinden altı kat daha yüksek. Fakat şöyle bir şey var. İthal kömürün şeyi maliyeti yüz dört dolar ton maliyeti. Buradakilerin maliyeti iki yüz elli lira. Yani aşağı yukarı enerji olarak ithal kömür altı kat daha verimli. Fakat e, kilowatt başına maliyeti ithal kömürde bir lira yirmi beş kuruş civarında. E, bu e, kötü kömürle de yirmi beş kuruş civarında.
O nedenle, ama bunlar zaten bunu satıyor iki liraya veya daha üstü bir paraya. Yani ithalde de bir para kazanılabilir ama karları düşüyor. Ama tekrar şunu söylüyoruz. Zaten Türkiye kömürden çıkacağını söylemiş Avrupa Birliği mutabakatına. Ama sonra biz bunu iki bin otuza kadar diye de uzatmışlar. Oysa şu anda da çıksa bu kredilerden faydalanabilirler. Ve artı bu iki termik santralın toplam enerji üretimindeki payı yüzde bir. Yani bunu karşı ve bir de şu anda Türkiye'nin enerji kaynakları hepsi aynı anda devreye girmiyor. Onu da söyleyeyim. Yani kurulu kapasitenin yüzde biri burası. Hatta binde sekiz, sıfır nokta sekiz, yüzde bir bile değil. Aynı anda hepsi çalışmıyor. İşte eğer güneş bolsa diyorlar ki kömüre sen dur. Şimdi önce güneş, sonra hidroelik, sonra rüzgar, sonra hidroelektrik. Her şey sıkıştı. Ee, çok ciddi bir şekilde <clears throat> elektrik arzına ihtiyacımız var. İmdat dediğiniz zaman kömür devreye giriyor. Ve bu yaz aylarında da kömüre de çok ihtiyaç yok ayrıca. Ayrıca onu da söyleyelim. Çünkü güneşten daha yüksek verim elde edebiliyoruz. Bir. İki, <clears throat> bir de e, bizim Ege bölgesinde özellikle bu mevsimde öğleden sonra rüzgarlar bol olur. Çünkü sıcak hava yükselir denizde, sıcak hava yükselir denizden karaya doğru rüzgar oluşur ve rüzgar türbinleri hep öğleden sonra başlar saat on birden itibaren, özellikle Temmuz, Ağustos bu yaz aylarında yüksek verimli çalışır. Yani kömüre ihtiyacımız yok. Onu söylemeye çalışıyorum. Hele hele bu yüzde bire yok. Olsa bile, olsa bile o zaman ormanı katletmeden beyler karlarından biraz vazgeçecekler. Kömür ithal edecekler. Ki o ithal kömür yerli kömürden daha az gaz çıkartıyor. Yani ona da hayır diyorum ya. Diyorum ama hani alternatif sunmaksa alternatif bu. Özetle söylemek istediğim şu sevgili arkadaşlar. Bizim Türk kapitalistleri çevreci gibi gözüküyor ama bunların çevreci olmasının arkasındaki ana neden gerek G yedi ülkeleri ve Dünya Bankası'nda gerek Avrupa Birliği'nde yenilenebilir enerjiyle ilgili dönüşüm kredilerinden faydalanmak. Bunlardan böyle lüpletmek. O nedenle çevreci görünüyorlar. Biz kimin ne olduğunu gayet iyi biliyoruz. Sevgili izleyiciler, bir not daha iletmek istiyorum. Eğer yayının sonuna kadar dinlediyseniz. <clears throat> Şimdi YouTube'dan gelen bildirimlere göre İzleyicilerimin yüzde altmış sekizi kanala abone değil. Görüyor, izliyor. Yüzde otuz ikisi abone. Demek ki YouTube'un bana bildirdiği, izleyenler beğeniyorsa onları abone olmaya davet et diye bana böyle bir YouTube'dan uyarı geldi. Ben de eğer memnunsanız, abone olursanız, beğenirseniz, paylaşırsanız, hatta yorum da yaparsanız kanalı büyütürüz, ayakta tutarız, etki alanını genişletiriz diyorum. Hepinize hoşça kalın, iyi günler, sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.